Şimdi 30 Mart 2014 yerel seçimlerinde Tokat Belediye Başkanı aday adaylığını açıklamak üzere şehir bölge plancısı Sayın Hakan Altınörs Bey'i kürsüye davet ediyorum.
Saygıdeğer hemşehrilerim, çok değerli basın mensupları, 2023 100. yıl dönümünde büyük hedefler koyduğumuz, Cumhuriyetimizin kuruluşunun 90. yılını kutladığımız bugün, 30 Mart 2014 tarihinde yapılacak mahalli idareler genel seçimlerine ve Tokat'ımızın gelişmesine, kalkınmasına, büyümesine katkı koymak için aşkla, şevkle, muhabbetle, adaletle çalışacağımızı ilan etmek için toplanmış bulunuyoruz. Adet olduğu üzere kısaca ahvalimden bahsetmek istiyorum. 1975 yılında Tokat'ta doğdum. İlk orta ve lise tahsilimi Tokat'ta tamamladım. 1993 yılında girdiğim 9 Eylül Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Şehir ve Bölge Planlama Bölümünden 97 yılında mezun oldum. Aynı yıl şehir plancısı olarak Ankara'da faaliyet gösteren bir planlama firmasında çalışmaya başladım. 2004 yılında yine Ankara'da planlama ve inşaat sektöründe faaliyet gösteren bir firmanın kurucu ortağı oldum. Bu süreçte Ankara, Kayseri, Trabzon, Nevşehir, Antakya, Tarsus, Tosya, İnegöl, Gebze, Körfez, Safranbolu ve Tokat gibi önemli merkezlerde ve Turizm, Çevre, Bayındırlık Bakanlıkları, Çevre Şehircilik Bakanlığı, TOKİ nezdinde imar planı, imar uygulaması, ulaşım planlaması, koruma amaçlı imar planları ve kentsel dönüşüm projeleri gibi konularda çalışmalar yürüttüm. Çalışma hayatımı kapsayan 16 yıl boyunca belediyeler ve kamu kurumlarına katma değer ve istihdam oluşturan, yatırım kaynaklarını içerisinde barındıran projeler ürettim ve yürüttüm. Yurt içi ve yurt dışında birçok önemli ve özellikle belediyecilikte öncü merkezlerde çalışma ve inceleme yapma imkanı buldum. Ayrıca kurumsal özel şirketlere lisanslı gayrimenkul değerleme uzmanı sıfatı ile yatırım danışmanlığı faaliyetlerinde bulundum. Çalışma hayatım özetinde belediye gelirleri, istihdam ve katma değer projeleri, kentsel dönüşüm projeleri, Sit alanları, ulaşım planlaması, imar planı, imar uygulamaları, imar hukuku, gayrimenkul değerleme konularında uzmanlaşarak danışmanlık faaliyetlerinde bulundum. Tüm bu bilgi birikimimi memleketime aktarmak, Tokat'ın gelişmesine, büyümesine katkı koymak için Tokat Belediye Başkanlığı aday adayı oldum. Bu süre içerisinde izdivaç yapma, iki defa baba olma mutluluğunu ve gururunu yaşadım. Değerli hemşerilerim, neden adaysın sorusuna verilebilecek birçok cevaptan bazılarını özetle sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle vazifeden kaçmama, hizmet etme şuuru ile adayım. Tarihi kentimizi korumak ve tanıtmak için Selçuklu'nun, Osmanlı'nın mimarisine, inceliğine, sanatına sahip çıkmak için kültür varlığımızı ihya etmek, Tokat'ımızı kültür ve turizm kenti yapmak için adayım. Yeşilırmak'ın akan suyuna set olmak için, set olduğumuz suda rekreasyon alanları yapmak, ulaşım alternatifleri oluşturmak, enerji üretmek, Tokat'ın gecesini gündüze çevirmek için adayım. Konut alanları, sosyal ve teknik altyapı alanları üretmek için, yeni merkezler ve inkişaf alanları oluşturmak için, inşaat sektörünün önünü açmak, istihdamı artırmak, şehrimizi planlı büyütmek için adayım. Kentsel dönüşüm ile merkezde ticareti büyütmek, geliştirmek için Harç, Kale, Gıcgıc Dağı'nın eteklerinde yaşanabilir bir şehir hak edildiği için yerinde güvenli ve kaliteli bir yaşam için adayım. Alternatif ulaşım sistemleri ve güzergahları ile bulvarımızda düğünsüz, cenazesiz araç konvoyu oluşmasın diye yaya öncelikli bir şehir için adayım. Özel sektörden gelen biri olarak sorunları ve olanakları bildiğim için Tokat halkı ve sivil toplum kuruluşları ile katılımcı bir belediye yönetimi için adayım. Projeden, yatırımdan ve finansmandan anladığım için, projelere kaynak üretmek işimiz olduğu için, Türkiye, Avrupa ve yeni dünya örneklerini gördüğüm, belediyeciliği bildiğim için adayım. Genç, çalışkan ve olgun bilgi birikimine sahip olduğum için kaliteli ve nitelikli bir ekip oluşturmak için adayım. Ve doğduğum, büyüdüğüm memleket sevdası ile Tokat'a, hemşerilerime hizmet etmek için adayım. Değerli hemşerilerim, şehrimize de birçok önemli eserler bırakmış, Yüce Devlet'in kutlu padişahı Fatih Sultan Mehmet Han, hüner bir şehir bünyan etmektir, reaya kalbini abad etmektir diyerek şehirlerin ancak ve ancak halkın kalbini abad etmek suretiyle mamur olacağını bizlere tavsiye etmiş ve bu ülküyü miras bırakmıştır. Bu miras, başarılı ak belediyelerin sahip çıktığı, bizim de hep izinde olacağımız mirastır.
Değerli hemşerilerim, zaman durma zamanı değil, yürüme zamanı değil, koşma zamanıdır. Belediyeciliğin, kentleşmenin, özellikle de Sayın Başbakanımızın son derece ehemmiyet gösterdiği kentsel dönüşüm kavramının kanunlar ve yönetmeliklerle desteklendiği bugün Tokat'a geri durmak değil, önce olmak yakışır. Sorunları önceden tespit ederek çözen, potansiyelini merkezdeki güçle birleştiren, etkin, hızlı, adaletli belediyecilik, Tokat'a değil Türkiye'ye örnek projeler, hizmetler inşallah bizi bekliyor. Tokat için hedef, hanları, camileri, hamamları, köprüleri, barajı, Ballıca mağarası, ırmakları, çayları, ovaları, folkloru ve kültürel değerleriyle ve en önemlisi tüm ilçelerin ortak çabası ile büyükşehir statüsünü kazanmak olmalıdır. Tokat merkez, Pazar, Almus ile merkezde, Erbaa, Niksar, Başçiftlik ve Reşadiye ile kuzeyde, Artova, Yeşilyurt ve Sulusaray ile güneyde, Zile ve Turhal ile batıda etkin, güçlü, bölge merkezi olan tüm Türkiye'ye yayılmış hemşerileriyle ses getiren bir Tokat hayalimizdir. Hizmette limit ancak insanın beynindedir. Biz ne kadar büyük düşünürsek yapabileceklerimiz de o kadar büyük olur. İnanmış bir insanın önünde durabilecek hiçbir zorluk yoktur. Bunun son 20 yıldaki en güçlü örneği hiç şüphesiz 100 yılın lideri Sayın Başbakanımızdır. Ve sevgili dostlar, Tokat halkı için bugün dua vaktidir. Tokat'ımıza en iyi ve en hayırlı hizmeti kim yapacaksa, Tokat'a örnek bir belediyecilik anlayışını kim sağlayacaksa, kim Tokat için büyük düşünecekse, bir Tokat sevdalısı olarak tüm kalbi duygularımla diyorum ki, Rabbim o kişiyi ve ekibi bu yolda muvaffak kılsın. Dilleri ve kalpleri onun için konuştursun. Adaylığımın hayırlara vesile olmasını diliyor. Beni desteklemeye gelen tüm hemşerilerimi ve Ankaralı misafirlerimi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.